Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Altın, Eylül ayına hızlı bir başlangıç yapmış ve rekor üstüne rekor kırmaya başlamıştı. Eylül ayının ikinci haftasında da hem doların hem de ons altının yükselmesiyle altın rekor kırmaya devam ediyor. Gelelim 9 Eylül 2025 Salı güncel altın fiyatlarına. Ons altın 3636,60 dolar. Gram altın alış 4855 lira 37 kuruş, satış 4920 lira. Çeyrek altın alış 7800 lira 73 kuruş, satış 8110 lira. Yarım altın alış 15.601 lira 47 kuruş, satış 16.220 lira. Teklik altın alış 31.202 lira 94 kuruş, satış 32.240 lira. 22 ayar bilezik alış 4445 lira 31 kuruş, satış 4647 lira. 18 ayar altın alış 3412 lira 30 kuruş, satış 3882 lira. 14 ayar altın alış 2754 lira 28 kuruş, satış 3154 lira. Reşat altın alış 32.200 lira 57 kuruş, satış 33.115 lira. Ata Cumhuriyet alış 32.223 lira 14 kuruş, satış 33.115 lira. Gremse altın alış 78.007 lira 34 kuruş, satış 80.560 lira. Hem altın fiyatlarından hem de güncel olaylardan haberdar olmak için videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.